Merhaba arkadaşlar. Eski ilçenin sanayisindeyiz. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi yeni yerleşim yerinde sanayi tam olarak tamamlanamadığı için buradaki sanayici esnafına bir müddet devam etmeleri için zaman tanınmış ve baraj suları da bu sanayinin önünde bekletilecekmiş tabi hangi noktada bekletilecek bu şu anda meçhul olan bir konu şimdi baraj sularının olduğu yere de inip dün bir nokta belirlemiştik oradan ne kadar yükseldiğini veya tahliye olup olmadığını göreceğiz fakat şu anda sanayiye baktığımız zaman tabi bugün günlerden de cuma bir yoğunluk olduğu da söylenebilir şöyle tamir bekleyen araçlar da şu anda oldukça fazla. Yani benim gözlemlediğim böyle bir aya falan bilmiyorum yani bu sanayiyi buradan kaldırıp tamamen insanlar tahliye edilebilir mi? Çok mümkün görmüyorum ama tabi yine süreci takip edeceğiz. Bakalım ne kadar süreyle bu insanlar Eski Yusufeli ilçesinden tamamen tahliye edilecek. Şimdi baraj sularına tekrardan gidip baraj sularının yükselip yükselmediğini hep birlikte göreceğiz. Baraj sularının biriktiği noktaya geldik. Dün geldiğimizde su bu yükseklikte durgunlaşmıştı. Bu direği baz almıştık. Fakat yaklaşık bir 22 saat üstünden geçtiğinden sonra su gördüğünüz gibi şuraya kadar çıkmış vaziyette. Yani buradan oraya yaklaşık yine 20-30 metre bir mesafe var. Tabi yine az da olsa aşağıya doğru akıyor ama dün akıntı buradaydı. Buradaki akıntı kaybolmuş ve artık sanayinin dibine kadar gelmiş vaziyette. Yine bugün sanayinin bir buçuk aylık süre içerisinde yukarıya taşınacağı söylenmiş. Böyle bir duyum aldım. Yani bu su en az bir ay kadar yine buralarda bekletilecek. Hangi noktada sabit kalır veya işte yine tahliye edilir mi bunu bilemiyoruz tabi ama daha fazla yükselmeyeceği şu anda kesin olan bir durum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Merak eden arkadaşlar için izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın.